Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün Rainbow Six Siege oynuyorum. Yanımda Kaan ve Muharrem var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Enes.
Bir dereceli girelim.
Aynen.
Halledip çıkalım sonra. İkidir deniyoruz Muharrem, olmuyor ya.
Kanka yani
Ya Muharrem senin gibi bir tane adam olacak, yemin ederim almıştık o iki elden.
olur olur ya, şimdi alırız inşallah. Enes senden bayağı da oynamadık ya.
Oyunu ya oynamadım ben. İş değişikliği yaptım işte. Saatler uyuşmuyor. Oyun oynamıyorum Rainbow.
Ha. Olur şimdi var ya, perişan ederiz ya.
Eski blok yok ya.
Gelir gelir. Eski geri gelir.
Tema tema.
Tema lan. Allah belanı vermesin ya. Oh iyi bari Koslan geldi.
İyi.
Osman geldi, iyi oldu ya.
Aynen. <clears throat>
Alo.
Şimdi kim Kali'yi banlayalım bence.
Haber?
Glaz mı?
Çakal banlayalım ya.
Abi Kali de sıkıntı burada ya.
Yok be ya. Kali oğlum dışarıda göstermediği sürece Kali vuramaz ki seni. Sayda giremediği sürece bir şey yapamaz Kali.
Ya kale burada bir şey gerek yok ya kalenin. Sadece balkon tarafında kayı aldıkları zaman. Kanka bir şey diyeceğim. Sizin oyunda böyle bir ekran büyüme bir şey herhangi bir şey var mı?
Yok.
Hayır.
Yok.
Allah Allah, bende niye böyle durdu ya? Benim bir ekran böyle geniş geliyor böyle logolar falan.
Abi.
Güncelleme mi geldi?
Valla bayağıdır girmiyorum ben.
Ayarladık mı?
Değişiklik olmuş ya oyunda.
Var var.
Benim o operatör gitmiş ya.
Birçok yani operatörlere şeyleri değişti.
Vardın'a mahvetmişler.
Senin operatör gitti ya vardım.
Vallahi billahi ya. Az önce bir aldım.
Çok yavaştı değil mi?
He ya.
Evet.
Abi kimi alabilirim ben burada? Ben Muzi deniyorum.
Abi ben Fenrir aldım.
Tamam.
Aldım. Oynarsa iyi yaparız.
Kaan yine eskilere yad ediyor.
Aynen. <laughs>
Kaan senin sesin biraz az geliyor kanka.
Şimdi.
Şimdi iyi.
Heh, şimdi daha güzel. Şimdi daha iyi.
Şu an iyi değil mi?
İyi.
İyi.
Protect the bombs.
Hacım sana zahmet dronları bir alıver.
Be advised, the bomb location has been compromised.
Drone alsana şurada bak geziyor.
Tamam.
Nereye gitti lan?
Burada arka.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
Burada burada. Benim burada.
Tamam, bir tane mermim kaldı.
10 seconds.
Lan oğlum elim ayağım birbirine dolaştı lan.
Tamam ben aldım.
Ya hocam bunlar niye buraları kapattılar ya?
5 seconds left.
Oğlum her yeri kapamış lan.
Op 4 has located a bomb.
Her yeri kapatmışlar bunlar ya.
Get ready to engage.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Benim burada adam kitchen'da.
Bir yer kırıldı ama.
Döndü geri ayağına burada.
Sende nerede var?
Kitchen kitchen. Kitchen var da. Kitchen döndü geri ya. Şey var, koridor var. Hallway.
Ya bir yere girdi ya. Ya arka girdi girdi. Akvaryum girmiş ya.
Oğlum giremiyorum ki ben side'a ya.
Ya bunlar ne yapıyorlar ya? Akvaryum.
Ben aşağı atacağım.
Ya Allah'ın belaları ya.
Op 4, last operator standing.
Helal olsun var ya.
Oy vallahi güzel vurdu. Oğlum ben o Ace'i bizden zannediyorum. Bir durdum bir duraksadım bir.
<laughs> Ulan savunmaya ace geldi.
Baba ben çok bedavaya öldüm ya. Gerçekten çok bedavaya öldüm ben.
Abi yavaş mavaş.
Ya biraz bedavaya öldük de neyse bir şey olmaz.
Hadi beyler birazcık destek lütfen.
Olur abi.
<laughs> Blok vazgeç artık şu vardığından. <laughs>
Abi
Vallahi vazgeç artık kanka, bitti onun.
Protect the bomb.
vazgeçemiyorum ya.
Onun devri kapandı.
Onun şeyi bitti artık kanka, onu sen geç.
Abi Ubisoft yetkililerine mesaj yazacağım.
<laughs>
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Drone girdi içeri.
10 seconds. 5 seconds and counting.
Abi şunun altını biri açsa ya.
Vallahi yok bende.
Bomb located by Op 4.
Ya hacım bu adam ne yapıyor ya, böyle kapatıyor. Şurayı da açmak lazım. Yukarının dikkat et blok.
O açtılar. Büyük camı açtılar. Dikkat. Blok gösterme be.
Reis bunlar harbiden çok dengesiz oynuyorlar ya.
Lan yanlış yere attım lan C4'u. Ya Allah'ın belası ya.
Nereden vurdu seni?
Eşten vurdu.
Giriyorlar. Giremezler. Fenrir var. Nereye giriyorsun? Göt. Yiyecek şimdi belanızı.
Atladı.
Abi nasıl ölüyor ya? Girdi içeri, girdi içeri. Fenrir tuvalette. Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Yani, tamam tabii şey yapma. Gösterme gösterme, adam orada. Tam düştü o.
Kör vuramaz ki.
Forgive me not.
Aa arkamız.
Aa slash geliyor. Buradan geliyor. Oo açmış tam burayı.
Tamam gösterme abi.
Kaan kapı tarafına bak.
Oy. Zofia kötü vurdu beni ya.
Aa, burada adam.
Botlar Zofia.
One friendly operator remaining.
Ya bir git eş ya.
Oğlum niye gösteriyorsun ki? Fenrir var orada.
Abi ön tarafta var.
Mission failed. All friendly neutralized.
Ya başkan bu adam yani her yeri kapattı ya. Oynayamadım ya.
Castle biraz aynen salak salak oynadı.
Yani mutfağa alak, mutfağa alak.
Mutfağa alalım aynen.
Kaan Rumor oynasana.
Oynayayım hacı.
Kanka sen hiç gözükmesen direkt üste çık. Hiç.
Öyle yapıyorum ya.
Aynen.
Saklanıyorum, hiç göstermiyorum.
Hı.
Ha, drone moron boş ver sen. Seni görmesinler yeter.
Aslında mute alsaydık da neyse ya. Boşver.
Secure the bombs.
Siz güzel setup yapın da sayda.
Setting the welcome mat.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Bak şimdi dronları size spotluyorum, vurun şunları. Spotlamadı niye? İkisi drone da site'da.
10 seconds left.
Drone'ların ikisi de site'da. Bak biri bu tarafta saklanmış. Bak yerde tam
5 seconds left.
Wall secured!
spotladım altında.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Lütfen kapatsana hacı.
Wall reinforced!
Önü kırdılar.
Main'den mi oynuyorlar? Ne hacı?
Şey var. Neydi lan o karakterin ismini de unuttum.
Osa.
Hayır lan, bomba. Flores, Flores.
Flores. Flores.
Osa gitti. Eş gitti.
Çok iyi.
Reloading.
Lan.
Oğlum bu kapıda da var ya. Camda da var, kapıda da var.
Nerede? Bar tarafı.
Bar tarafında.
Ya oğlum kapıda da. Ya bu adam harbi eşek gibi oynuyor ya.
Sessiz. Sessiz.
Uzuna gitti tuvalet kısmına.
Bir kameraya baksana, blok kırık mı kamera?
Yo yo.
Bak biri Osan'ın şeyine geçti.
Temiz şu an.
Osan'ın camında biri.
Kanser. Yakın yakın yakın. Sana baktı. Çok güzel.
Adam nasıl vuramadı bunu ya?
1 Op 4 remaining.
Diğeri de burada galiba ya. Ses aldım ama. Emin değilim.
Evet orada.
Site'daymış ya.
Op 4 eliminated.
Çok iyi.
Mission successful.
Abi ben bir ısınamadım Allah Allah. Dur bakalım.
Adamlar çapraz ateş yaptı ya.
Aa, Ayana'dan şey, Ayana'dan el bombasını almışlar.
Aldılar ya, flash goller.
Ya of. Neyse.
We need to locate a bomb.
Huka'yı almışlar.
Advised your drone has located a bomb.
Tamam.
Aruni var, Melusi var. Clash var. Muzi var. Thunderbird var.
10 seconds before insertion.
Ben akvaryumdan girerim kanka.
5 seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Spam olmasın da.
Biri gitti.
Ya amına koyayım ya.
Biri daha gitti.
Behind you, behind you, glass, glass behind you. Helal. Nice, nice.
Oğlum Clash can yakıyor ya. Öleceğim. Adam burada.
Right, right, right. Baktığın yerde Muharrem, baktığın yer. Sola geçmiş olabilir, dikkat et. Solda acaba.
Abi öleceğim çabuk, ben oyalıyorum Muharrem.
The defuser is no longer in possession.
Muharrem.
Ulan Clash'miş lan bu.
Evet.
Zofyan var. Patlat onu.
Op 4 last operator standing.
Helal. Clash kaldı ya. Rahat olun. Clash var bir tek. Kursanıza biriniz. Bomba kimde? Bombayı alın gidin. Arkalasana Muharrem soldan. Soldan arkala onu. Heh orada.
Ya orospu çocuğu benim.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Bismillah. Pardon abi.
Canı sağ olsun hacım. Oyun mu?
Bir anda ağzımız bozuldu ama kusura bakmayın.
Ay yok lan.
<laughs>
<clears throat> Arada bir kaçıyor böyle.
Ona ne alsak ya? Bir Nomad'dan Kapita mı alsak? Ne diyorsun? Nomad'ı alayım. Kapita'yı sen al.
Mehmet kapıyı da alayım ben. Dur bakayım. Aynen.
Ha, deneyelim onu ya.
Sen
Beraber oynayalım o zaman.
O bir daha alacak çünkü.
Arkamdan gelsin.
dürbün takmışsın Muharrem.
<laughs>
Hacım ya böyle haritalarda takıyorum da senin için çıkartabilirim. Sıkıntı yok.
Yok ya.
We need to locate a bomb.
Nasıl oynamak istiyorsan.
Ya fark etmez ya. Dürbünsüz daha iyi.
Hadi bakalım alacağız bu oyunu.
Yakında çok güzel oynuyor ya.
Beyler şey almışlar galiba ya. He, diğer sayıda almışlar.
Your drone has found a bomb.
Çatı katını.
Ha.
Reis orayı nasıl yapsak? Orayı açalım direkt oynayalım şeyden.
Yine Clash var.
Tamam Nomad aldım o zaman sıkıntı yok.
Bak çok güzel bir drone bıraktım, izleyebilirsiniz.
10 seconds. Insertion in 5 seconds.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Arem gel kanki. Nereye gittin oğlum?
Neredesin?
Hani yoldan dedim ya da olsam diye.
Dur gelirim sana.
Burada kamera vardı. Kırdınız mı onu ya? Bizim adam kırmıştır inşallah.
Temiz mi?
Hacı neredesin sen?
Aşağındayım senin. Senin tam aşağındayım.
Biliyorum ya. Temiz gibi duruyor.
Gel. Gel temiz gel.
Duvar bizi mahvetti ya.
Oo.
Abi karşıda adam ya.
Ben burayı açıyorum Muharrem dur. Dur kanki burayı açıyorum giriyor.
Aç.
Bomba kimde bomba? Blok gelsene.
Dur Mira var, Mira var, Mira var.
Blok. Arkadan gel.
Mira var.
Bomba bende mi?
Siktir git ya. Vallahi siktir git. Nasıl vurmak ya? Hacı smoke falanmış. Bir şey yok. Girip kursanıza direkt şeyin arkasına. Blok. Mira var sağında bak.
Ya abi bu Melis nasıl vuruyor ya?
Heh, orada. Bak bu çıkarma çıkarma kafayı. Mira orada ha. Bizi de öyle vurdu.
Down to one friendly. One OpFor remaining.
Hacı arkalasana onu be.
Şu Melis.
Oradan vuramazsın.
Nerede?
Orayı kesiyor. Çık vur onu amına koyayım.
Aa bak git git onun içine saklan. Bomba sende mi?
Oğlum bomba bende de.
Arkada Nomad var. Arkada Nomad var. O sana gelecek. Düşer o.
Abi
Arkaya atlasana yere. Yere atla aşağı.
Push, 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 push. Don't escape, push.
Dön arkanı şimdi Nomad var orada. Dön arkanı.
Kuşlasaydın bak orada Nomad vardı. Ha git git.
Yerin ayak.
Allah belanı vermesin ya.
Yapma be.
Vereceğiz mi oyunu?
Hacı pushlaman lazım. Sağdan girmen lazım şeye. Side'a girmen lazım. En azından fake at.
Bu mu kaldı sadece?
Kuruyormuş gibi yap. Bu kaldı. Oğlum başka kimse yok. Girsene sen side'a.
Tamam bir dakika.
Kuşlu adamı aslında.
Kuruyormuş gibi yap. Kuruyormuş gibi.
Adamı kuşlaman lazım.
Abi kuruyorum ben, yapacak bir şey yok.
Adamın üstüne yürüsene.
Ya nasıl yürüyeyim?
You and me.
Kursana hacı. Sen kursan direkt. Kalk. Helal be.
Helal olsun be.
OpFor neutralized.
Bu ya. Bu kadar.
Nice.
Mission successful.
Oh!
Oyun bitti.
Dön aracı.
Enis'e istek atsanız Enis.
Şükür ya Rabbim ya.
Vallahi iyi oldu.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Güzel bir rank maçıydı. Arkadaşlar ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Senin de ellerine sağlık.
Vallahi billahi yemin olsun.
Elin ayağına dolaştı.
Vallahi billahi yandım. Kaç defa fake attık olmadı ya. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle güzel maçlar için devamlı videolar gelecek. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi geceler. Var mı diyeceğiniz bir şey arkadaşlar?
Yo, herkese hayırlı akşamlar. Görüşürüz.